Merhaba sevgili Başaklar. Sosyal çevrenizdeki kişiler ve ebeveynleriniz dikkatinizi vermiş olduğunuz kariyerle ilgili her konuda size destek olabilirler. Doğru hareketlerde bulunmanızı sağlayacak öneriler gelebilir. Bugün iki Aralık iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay, enerji ve motivasyonumuzu arttırırken ruh halimiz daha hevesli ve meraklı olabilir. Ay, sabah ve öğle saatlerinde Yay burcundaki Venüs ve Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Sosyal ve iyimser enerjiler ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Çevremizdeki kişilere karşı daha anlayışlı, yapıcı ve cömert davranmamız mümkün. Kulüp, organizasyon, spor, seyahat, eğitim, seminer, medya ve benzeri konularda başarılı çalışmalar yapabiliriz.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz